Çölde uyuyarak ayakta kalan bitkiler. Çöl denilince akla çoğu zaman hiçbir canlının kolay kolay yaşayamayacağı bir ortam gelir. Gerçekten de çölde yaşayan canlıların sayısı oldukça azdır. Ancak bu kurak ortam daha yakından incelendiğinde özel özellikleri ve farklı çeşitleriyle çok zor koşullarda yaşayan bitkiler dikkat çekmektedir. Yaşamlarını sürdürebilmek için uykuda kalan bitkiler de bunlardan biridir. Çöl bitkilerinin aşırı sıcaklıkla ve susuzlukla mücadele etmek için kullandığı birkaç yöntem bulunmaktadır. Bu yöntemlerden biri de uykuda kalmaktır. Özel yaprakları ile kuraklığa ve susuzluğa dayanarak bu yöntemi kullanan bitkiler ise efemeral bitkiler olarak adlandırılmaktadır. Genellikle bir sene yaşayan ve kuraklık durumlarında tohum halinde uykuda kalarak susuzluktan kurtulan bu bitkiler yağmurdan sonra çok çabuk bir şekilde tohumlarını açıp yeşillenirler ve fideleri çok hızlı bir şekilde büyür. Çiçeklenme çok kısa bir sürede oluşur ve böylece bitki tohumundan tohum üretme aşamasına sadece birkaç hafta içinde geçebilir. Çölde yağmur dengesizdir. Bu yüzden efemerallerin eğer tüm tohumları tek bir yağmur ile yeşillense ve sonra birden gelen bir kuraklıkla ölseler, nesilleri tükenebilirdi. Ama bu bitkilerin çoğu sadece büyük miktarda yağmur aldıktan sonra tohumlarının yeşillenmesini sağlayan mekanizmalara sahiptir. Bu bitkiler tohum polimorfizmi adı verilen ve tohumlarının yeşillenme zamanını farklılaştırabilen bir özelliğe sahiptirler. Ek olarak tohumlarda yeşillenmeyi engelleyici bir madde vardır. Tohuma ilk defa su ulaştığında onun yüzeye çıkma aşaması tamamlanır. Ancak tohumun yeşillenebilmesi için bu koruyucu maddenin etkisiz hale gelmesi gerekir. Bu işlemse tohumun ikinci defa suyla buluşmasıyla meydana gelir. Eğer ikinci defa su gelmezse, yani yağmur yağmazsa tohum filizlenmez. Bu nedenle tohumlar ıslanmak için iki evreye ihtiyaç duyar. İlki tohumların yüzeye çıkmasına neden olur. İkincisi de yenilemeyi engelleyici maddeyi giderir ve ancak bu engelleyici maddenin gitmesinden sonra yeşillenme meydana gelir. Bazı efemerallerin, örneğin acı kavun cinsinin tohumları sadece karanlıkta yeşillenir. Bir seri ıslanma ve kurumanın ardından tohumun dış yüzeyi değişir ve oksijenin embriyoya serbest bir biçimde geçmesini sağlar. Gerekli olan bu unsurların kombinasyonu tohumun sadece gömüldükten ve defalarca yağmur gördükten sonra yeşillenmesine neden olur. Buraya kadar incelenen çöl bitkilerine bakıldığında ortaya çok etkileyici bir manzara çıkmaktadır. Bazı bitkiler çölde yaşayabilmeleri için özel sistemler ve yapılarla donatılmışlardır. Çöl bitkileri su depolar, kamuflaj yapar ya da uykuya yatarlar. Bazıları da çeşitli kimyasal yöntemlerle tohumlarının yeşillenmesini engellerler.
Görüldüğü gibi çöl gibi her türlü mahrumiyetin ve güçlüğün hakim olduğu bir ortamda bile çok sayıda bitki çeşidi ve sıcağa karşı korunma yöntemleriyle karşılaşılmaktadır. İnsanların ıssız sandığı bir ortamdaki bu bitkiler üstün özellikleriyle Allah'ın sonsuz ilmini ve sanatını bir kez daha göstermektedir. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Göklerde ve yerde ne varsa tümü Allah'ındır. Allah her şeyi kuşatandır.